Bedenin bu pet olacak Özgü. Anladın mı?
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Özgü?
Maya? P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de bir gün boyunca pet olacağım arkadaşlar. Hem de Maya'nın peti olacağım. Başıma neler gelecek bilmiyorum. Bir gün boyunca neler olacak hiçbir fikrim yok. Abone olduysa, like oluysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Vesile.
Merhaba.
Merhaba Maya.
Bugün sen ben oldum. Ben sen oldum.
Evet.
Yani sen benim, ben sensin. Sen kimsin Özgü?
Arkadaşlar kısacası.
Ha?
Neyse arkadaşlar. Şu anda e, Maya böyle bir karakter yapmış.
Evet, çünkü bu benim. Evet, şimdi Özgü sen bir gün boyunca pet olacaksın değil mi?
Evet. Maya'ya vereceğim bilgisayarı ama Vesile ilk önce beni dönüştürecek arkadaşlar pete.
Evet, bir petin ruhuna senin ruhunu koyacağım, tamam mı?
Ona gerek yok.
Ve sen pet olacaksın Özgü.
İyi, tamam.
Hangi pet olmak istediğine karar verebilirsin.
Ben mi?
Evet.
Tamam. Sultan papağanı olmam.
Aa, Özgü tavşan ol.
Ya Maya git.
Özgücüm istediğini seçebilirsin.
Hmm, öyle yapayım.
Yeter ki birinci seviye olsun, tamam mı?
Bunu istiyorum.
Keçi mi olacaksın?
Evet.
Keçim benim. Ben sana ot tıkıştırırım ağzına.
<laughs> Yok yok, vazgeç.
Hadi keçi ol.
Vazgeç.
Özgü, keçi değil de daha güzel bir pet mi olsan acaba?
Gotik kedi nasıl?
Gotik kedi. Kedi olacak. Pisi pisim benim. Seni tırmalarım Özgü.
Ne diyorsun Maya?
Yani ne diyorlar ona, cırmıklarım. Yok be.
Bu olacağım. Baba bunu seçtim. Ya da su tavşanı mı olsam çok havalı.
Özgücüm birinci seviye olabiliyorsun.
Ha doğru.
Tamam.
Tamam, bunu seçtim.
Moda pembesi aslanı çıkar.
Çıkarayım mı? Hangisi? Bakayım.
Çıkarsana Özgü.
Oyuncu da mutlu. Mutlu.
Tamam. Şimdi Özgücüm. Dur bakalım.
Vesile ne, aa, ne yapıyor Vesile?
Bir dakika. Şimdi Maya çekilir misin oradan? Tamam Özgü.
Ha bu arada bir şey olmaz değil mi, yan etkisi falan?
Hazırsın değil mi? Evet. Hayır Özgü, saçmalama.
Ha. Oyunda yani tamamen.
Tabii ki. Senin ruhun o petin içine girecek. Tamam mı?
Öyle gibi hissedeceğim yani.
E yani. Yani bedenin bu pet olacak Özgü. Anladın mı? Konuyu bulmuşuz. İki saat, üç saat boyunca düşünmüşüz. Şimdi sen vazgeçemezsin Özgü, tamam mı?
Ama şey...
Evet Özgü ya. Ben seni çok güzel büyüteceğim. Muah, canım benim.
Ya Maya bir dakika ama.
Hadi bakalım Özgü.
Bir dakika, benim bedenim...
Şimdi elini kalbinin üstüne koy.
Ne diyor Vesile?
Kalbinin üstüne koy elini.
Gören de Shakespeare olmuş sanır.
Evet Özgü. Sakın ses çıkarmayın. Evet, başlıyorum.
Oo, Maranda, garanda, uranda, buranda, curanda, aslana, baranda, garanda, Özgüya, garanda.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Özgü?
Maya?
Özgü?
Lan ben, lan ben neden oyundayım?
Aa, Özgü yok. Özgü?
Vesile uzaklaşır mısın benden?
Bir dakika, bir dakika. İşe yaradı mı? Maya, bir test et bakayım. Ay bir dakika, bir dakika. Test etmem lazım ya. Özgü. Özgü.
Efendim Maya? Maya bırak beni ya.
Kucağıma aldım seni.
Gerizekalı bırak beni.
<laughs> Özgü oldu.
Ya Maya bırak beni.
Özgü. Yaşasın. Özgü'yü büyüteceğim.
Maya! Maya bırak.
Ya Özgü ya. Mayacığım, çok sarsma. Ya hayır. Bu benim artık.
Ya Maya bırakın beni, ben istemiyorum ya.
Tamam neyse Vesile. Görüşürüz. Neyse, benim de işim vardı zaten. Hadi görüşürüz. Nereye gidiyorsun? Şş, nereye gidiyorsun? Vesile. Vesile. Nereye gidiyorsun? Ya sana ne ya? Işınlanacağım ben. Aa gitti. Neyse ya. Özgü.
Maya.
Kaldık mı baş başa?
Seninle konuşmaya korkuyorum, susadım.
Heh.
Ayaklarım yok. İmdat.
Aa evet topçuksun.
Maya ayaklarım büyüt beni Maya.
Tamam gel ben seni büyüteceğim şimdi.
Üçüncü, üçüncü sev, üçüncü seviye olayım lütfen.
Ha. Tamam.
Susadım, su, su.
<laughs> Tamam Özgü.
Gerizekalı sebepsiz.
Aa Özgü.
Ne?
Araba kiralıyor mu?
Maya hayır. Benim hesabımdan kiralamak zorunda değilsin, var zaten.
Aa. Olsun. Gel.
Maya, Maya beni kucağına alsana, yoruldum.
Sen yürü. Özgü kucağa. Aa. Ama kucağıma alamıyorum.
Maya, Maya dur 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 Maya.
Özgü arabam boşa mı gitti?
Ya azıcık yavaş git.
Gel hadi gidiyoruz.
Maya dur. Maya dursana.
Ne oldu? Ne oldu Özgü?
Maya hani petim ya ben.
Evet.
Hani etrafından koşunca yoruluyorum.
Evet. Doğru ya. Doğru Özgü. Ya ben sana kıyamam Özgü.
Oh. Ay yoruldum.
Tamam.
Kucak.
Tamam gel.
Heh.
Gel Özgü. Tamam şimdi seni büyüteceğiz merak etme.
Maya pet shop'a götürsene.
Ha doğru.
Maya diğer pet shop'una.
<laughs> Doğru da. Özgü unutmuşum.
<laughs>
Tamam da. Şimdi ne istiyorsun burada ha?
Susadım.
Ha tamam.
Of.
Tamam, su içirmeye gidiyoruz şimdi. Merak etme Özgü, gidiyoruz. Ne acelem var ya.
Kucağından bırakman lazım beni içirmen için.
Tamam bıraktım. Hadi iç.
Maya tıklasana. Nasıl içeyim?
Ha iç hadi.
Gidemiyorum ki, ben buradan hareket de edemiyorum.
Oh iç. Ay nasıl bir içme şekli bu ya. Özgü biraz yavaş iç, ayıp ya. Oh doydun mu?
Oh.
Aa Özgü.
Ay evet efendim.
Sen hiç büyümedin bak.
Ya ama ya bu ne?
Aa.
Yan etkileri herhalde.
Tüh ya. Neyse gel. Dur seni uyutayım.
Maya uyutma ya, uyumak istemiyorum.
Doğru. Uyutamam ki. Yıkamadan nasıl uyutayım?
Ay Maya duş aldım Maya.
Gel. Gel çiçileyim seni.
Maya, Maya bakma.
Oh. Oh buramda. Tamam. Tamam poponun arasını da yapıyoruz.
Maya git. Allah Allah.
Aa Özgü olmaz öyle.
Ya Maya ya.
Her yerin temiz olmak zorunda. Kulağının içinde temizleyelim.
Maya git. Ya Maya git.
Tamam Özgü tertemiz olacaksın.
Maya ben gidiyorum ya.
Dur burnunun içinde kırcıldı.
Maya.
Dur dur dur.
Ay!
Dur dur bekle bekle bekle.
Ay git ya.
Tamam bitti. Oh çok iyi oldu. Tamam şimdi Özgü. Uykuya hazır mısın?
Hayır.
Dur şimdi ben sana masal anlatacağım Özgü.
Ben uyumak istemiyorum. Uyumak istemiyorum.
Ninni mi söyleyeyim?
Lütfen lütfen.
Ninni mi masal mı?
Hayır söyleme. Uyumayacağım. Ne olur ne olur. Ne olur sakın. Sakın.
Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Annesinin gülü nenni.
Ya Maya.
Nenni de nenni nenni. Tamam yeter Özgü.
Allah belanı vermesin.
Uykunu da aldın değil mi?
Maya özel dünyada değil miyiz?
Yo. Hadi yemeğini. Oh.
Maya alır mısın beni?
Ye ye iyice Özgü. Hadi tamam yeter gidelim.
Ay. Maya kucağına al, kucağına. Maya beni kucağına al.
Ya Özgü ben de yoruluyorum ama. Yapma böyle ya.
Ya Maya başlarım yorulmana ha. Alır mısın?
Oo, seni kucağıma almaktan hiçbir şey yapamıyorum.
Al. Heh.
Aa, bak arkadaşlarım geldi.
Bırakma beni.
Merhaba. Merhaba. Bu Özgü. Bakın.
Ya Maya ya.
Dur merhaba diyorum ayıp.
Ya.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ha? Nasılsınız? İyi misiniz?
Maya. Lütfen gidelim.
Ben Özgü'yü büyütüyorum da.
Maya oyalanma ya.
Tamam Özgü gidiyoruz ya.
Ya robota git, robota yarış sarsmadan.
Tamam. Yuhuu!
Sarsmadan.
Robota gidiyoruz. Yuhuu! Özgü nasıl hissediyorsun ha?
Çok e, ruhum bir şeyin içinde sıkışmış gibi hissediyorum.
Hadi ya.
Hmm.
Bakayım.
Sanki bir nesneymişim gibi.
Ay Özgü güzelsin sen ha.
Güzelim de.
Bak. Pet olarak kalmak ister misin ömür boyu?
Hayır.
Niye ya? Çok güzelsin ama.
Ya Maya devam eder misin?
Herkes seni çok kıskanıyor.
Mayacığım devam et. Ne oyalandın ya?
Tamam ya. Tamam Özgü gidiyorum ya. Ne bağırıyorsun? Tamam geldik işte, ne var? Tamam şimdi nerede yaşayalım? Crazy Run'da mı? Aa, Özgü.
Yok Crazy Fun. Allah. Efendim.
Ya Bak.
Hayır Maya. Maya hayır sakın.
Aa, çok güzel.
Ya Maya yeter ama ya.
Özgü çok güzelmiş ama.
Hayır.
Bak. Ay hazır senin biletin de var değil mi?
Ya. Ya Maya tamam bırak bırak. Sonra alacağım ben sana. Onlar satılık değilmiş.
Özgü ya bin sekiz yüz liran yok ki.
Yetmiyor.
Bunları alabiliyoruz bak.
Ee, yok o şeymiş Maya'cığım satılık.
Soba Özgü bak.
Yuh neresi o be?
Kestane pişiririz bunda.
Gerizekalı koltuk o.
Kestane pişiririz.
Çeyir diyor, manyak mısın sandalye?
Soba bu. Soba Özgü, odun sobası görmüyor musun bak.
Çeyir diyor, manyak mısın? Joystick şey.
Bana ne çayır diyorsa kaktüs de uğur getirir Özgü.
Ay.
Al, aa.
Hayır ya lütfen.
Aa, ben bu şeyi çok seviyorum.
Hayır. Var on. Var ondan. Maya var ondan.
Seviyorum. Tamam hadi gidelim ya. Ama hiç beğenmedim zaten. Keşke almasaydık değil mi? Bak bak bu soba. Bak.
Koltuk tıkla. Ne oldu?
Koltuk değil. Sobanın üstüne oturuyorsun poponu ısıtmak için.
Gerizekalı.
Evet.
Yanar ya bu.
Böyle bu.
Hadi.
Hayır. Hafif sıcakken oturuyorsun.
Maya çok sıkıldım. Duşa pis kokuyorum ya.
Bakayım. Iy, çok pis kokuyorsun. Tüh yarışamadık, gel seni duş aldıralım. Daha demin duş aldırdım ben seni. Yıkayamadım mı acaba?
Yık yıkayamadı, dışkırık tuttu zaten, yürü.
Hıçkırık mı tuttu?
Evet.
Tamam. Dur ben şimdi onu geçireceğim.
Ay.
Özgü.
Ne?
Bum! Pat!
Ne yapıyor Maya?
Bü! Korktun mu? Tüh be geçmedi.
Gerizekalı kulağımın dibinde ne yapıyor ya?
Geçmedi Özgü. Özgü.
Efendim Maya.
Neredeydi pet shop ya?
Karşıda. Solda so Aa, solda. Heh.
Hah tamam. Özgü sana su içireyim bence.
Ay.
Ha?
Yok ben nefesimi tutuyorum. <gasps>
İçireyim mi? Tamam nefesini tut. Sakın bırakma tamam mı? Bak bak bırakma sakın. Ha nefesini tut böyle. Sen nefesini tutarken ben de seni duşa sokacağım. Suyun dibine atacağım tamam mı? Tamam mı Özgü? Sakın bırakma. Bırakma sakın. Bırakma. Ha. Arkadaşlar ben petimi yıkıyorum. Bırakma sakın. Tut. Tut. Tut tut. Ha tamam. Şimdi suyun dibine doğru. Dibine doğru. Ha. Ha. Tamam. Kal o dibinde. Dur. Dur sen o dibinde dur. Dur dibinde dur. Tamam. Bak şimdi geçmedi. Aa.
Geri zekalı mısın sen?
Ne oldu?
Nefes alamadım iki dakika.
E geçmedi Özgü. Olmaz ki.
Geçti.
Büyüdün bak.
Ah, ah.
Özgü.
Hadi ayaklarım çıksın.
Hadi çık. Çık ayakları.
Ayakları.
Üçüncü seviyede çıkıyor.
Ha.
Cahil.
Tamam ya. Hadi gel Özgü, ne yapalım o zaman?
Crazy Run'a yürü.
Ya olmaz ya. Orası çok sıkıcı Özgü. Ben oraya gitmem.
Gerizekalı, sıkıcılığına mı kaldık ha? Sıkıcılığına mı kaldık? Pet olarak ruhumu teslim edeceğim birazdan.
Ben oraya gitmem Özgü. Olmaz.
Neyse ben artık insana dönüşeyim. Vesile'ye sorsana.
Dönüşemezsin ki.
Niye?
Vesile yok. Gel senle dönme dolaba binelim.
Lan beni... Vesile... Ya!
Vesile gelmiyor ki daha.
Maya!
Daha var Özgü Vesile'nin gelmesine.
Maya başlarım keyfine ha.
Ne oldu? Vesile gelemez Özgü. Gitti ya.
Ya Maya dönme dolap ne ya?
Işınlandı ya. Özgü eğlenmen de lazım.
Yürü. Ya bir git, eğlenmeyeceğim, istemiyorum eğlenmeyi.
Petlerin eğlenmesi lazım. Hah.
Allah kahretsin ya.
Aferin kızıma. Bak uslu durursan sana pamuk şeker alacağım ha.
Ne diyorsun Maya, istemiyorum pamuk şeker ya.
Tamam mı? Pamuk şeker alacağım sana.
Neyse azıcık da tadını çıkarayım, hep şikayet ediyorum.
Evet ya bak. Bak etrafa bak. Ne kadar güzel görünüyor her yer.
Sonuçta bir daha bu fırsatı bulamam. Maya in artık, başım dönüyor.
Hayır Özgü. Bir daha nasıl pet olacaksın? Bak seni dönme dolaba bindiren de olmaz.
Tamam da Maya'cığım insan halinde de binebilirim. İner misin?
Ay ne kadar güzel görünüyor değil mi?
Maya iner misin canım benim?
Aşk olsun Özgü. Hiçbir şeyden anlamıyorsun sen. İndik.
Ya bırak beni, bırak.
Ne bırakayım Özgü, çalarlar seni.
Ya Maya bırak beni.
Allah korusun.
Ya Maya bırak beni.
Bak maşallah poponu kaşı Özgü. Çok güzel petsin valla.
Maya bırakır mısın beni?
Bak pes pembe.
Ya bırak beni.
Ay sen fazla mı güzelsin Özgü ya?
Evet ya.
Ya benden daha mı güzel bu?
Hı. Ya bir tık.
Gel Özgü seni biraz çirkinleştirelim.
Ya Maya.
Nazar değer sana sonra.
Maya ne diyor Maya?
Özgü nazar değer, olmaz.
Nereye Maya? <laughs> Allah Allah.
Gel senin kafanı hamburgerin içine sokalım biraz.
Maya ne yapıyorsun Maya?
Biraz çirkin ol Özgü.
Maya Allah seni bildiği gibi.
Benden daha güzelsin, olmaz böyle.
Ya gerizekalı eziyet çektiriyor ya.
Gel şimdi. Dur burada.
Yapma Maya. Hayır Maya hayır. Hayır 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 hayır.
Özgü.
Bırak.
Olmaz böyle ya.
İçirecek misin?
Çok güzelsin sen.
Tamam ver içeyim.
Hayır kafanı aşağı dökeceğim.
Aynen ne yapıyorsun?
Al bakalım.
Ay gerizekalı ya. Of. Ya Maya ya.
Bakayım. Ee, Özgü.
Islandım.
Islandın ama hiç gözükmüyor beyaz beyaz.
Görünmez ki. Sündü.
Oo, olmaz böyle.
İçine çek. Ya Maya bırak ya.
Gel şurada dur azıcık.
Ne yapıyorsun Maya? Yanacağım ya.
Dur. Hah.
Allah Allah.
Ya olmuyor Özgü.
Maya ne yapıyorsun ya? Çok güzel diye beni kızıyor.
Olmuyor.
Aa üçüncü seviyeye gelmek üzereyim.
Dur duvara vurayım seni azıcık. Al.
Ya Maya yapma, bırak.
Al al.
Ya gerizekalı.
Al.
Sen ben insan olduğumda görürsün.
Al. Al.
Ya Maya ne yapıyorsun?
Al. Al.
Maya.
Al. De.
Maya acıyor, yapma.
Al. Al.
Maya ya.
Kafanı vurdum Özgü. Bakayım Değil mi?
Aa.
Bakayım.
Neredeyim ben ya?
Ya şişmemiş de Özgü ya. Bu ne ya?
Neredeyim ben ya?
Ne oldu?
Sen kimsin?
Ben mi kimim?
Bırak beni.
Allah kahretmesin, hafızasını kaybetti be.
Ya bırak beni, sen kimsin?
Özgü!
Aa.
Benim ben Maya.
Neredeyim ben? Maya kim ya?
Ben senin sahibinim.
Ne istiyorsun benden?
Ay Özgü, sen hafızanı mı kaybettin?
<laughs> Aa, annem nerede?
Allah kahretmesin, gel bir daha vuralım kafanı.
<laughs> Ay ne yapıyorsun? İşkence çektiriyorlar.
Al! Al!
İmdat! İmdat!
Özgü sussana!
İmdat!
Al!
Aa, ya bırak Maya! Maya mıdır nedir?
Tamam.
Bırak!
Düzeldin mi? Ha?
Ya sen kimsin? Niye getirdin beni buraya ya?
Ya olmaz böyle ya. Gel dışarı çıkalım. Allah kahretmesin. Vesile'ye mi götürsem seni?
Vesile kim ya? O nasıl isim öyle?
Dur dur bir dakika dur. Merhaba robot bey. Ya benim petim bozuldu. Bozuk bu. Ben bunu iade etmek istiyorum. Nereye iade edeyim? Paramı geri almak istiyorum ben.
Ne diyorsun ya?
O kadar pet yumurtası aldım. Açtım onu bir de elmasta.
Ya ne diyorsun?
Bozuk verdiler bana.
Ne diyorsunuz ya?
Özgü sen bozuldun.
Öz, Özgü kim?
Sen hey, adını bile hatırlamıyor. Benim petim bozuk.
Ya.
Ya kimse de cevap da vermiyor.
Adın Maya mıydı?
Evet.
Maya hamuru gibi. Ne o isim öyle?
Maya gibi mi? Unutmaya unutmaya bir bunu mu unutmadın sen ya?
Ne?
Pislik. Petim bozuldu. Alın bunu be.
Ya bırakma beni, dur. Dur ya.
Robot da bozulmuş.
Ya ben nasıl geri... Al.
Konuşmuyor ya.
Ya ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Akşam olmuş. İnanamıyorum ya.
Acıktım ben.
Ha, açlığını unutmazsın ama değil mi? Her şeyi unut bir açlığını.
Acıktım ama.
Yok sana yemek.
Acıktım Maya.
Cezalısın sen.
Acıktım ya. Beni kaçırıp ne yapacaksın anne?
Sen benim sözümü hiç dinlemedin. Ben senin annenim, bilmiyorsun sen.
Öyle mi?
Evet. Ben senin annenim ya.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Canın annenim ben senin. Ya.
E ben de niye hiçbir şey hatırlamıyorum? Sanki dünyayı...
Sen kafanı vurdun çocuğum. Bir tane yaramaz çocuk geldi senin kafana oyuncak attı ya.
Öyle mi?
Evet.
Tamam anne. Özür dilerim.
Bilmiyorum, affedebilir miyim?
Anne ne olur.
Yaşadıklarımı çok kötü travma geçiriyorum ben şu anda.
Anne lütfen.
Beynimden nasıl sileceğim bilemedim ya.
Anne bir şey diyeceğim. Acıktım ama yemek yesek.
Öf, benim bu yufka kalbim. Tamam. İyi madem yemek yedirmeye götüreyim seni.
Ben pet miyim?
Çocuğum sen pet olarak doğdun bak. Ay bir de çirkinsin ya. Sen böyle göründüğüne bakma, çok çirkinsin.
Yo ben gayet güzelim. Beğendim.
Yok çocuğum. Yani kimse seni beğenmiyor biliyor musun?
Yok anne beğendim.
Kimse seni beğenmiyor.
E bana ne başka?
Çirkinsin sen.
Yo- ha?
Evet. Yani bunu söylemek istemezdim ama sen çirkinsin. Yazık ya. Gel seni güzelleştirelim çocuğum ya.
Ya anne ya.
Oldu mu sence?
A, e, hayır ya, beğenmedim.
Bu?
Hayır.
Bu?
Şu pembeyi beğendim.
Hangisini?
Şapka.
Bu mu?
Evet.
Ay ne kadar çirkin oldu yavrum bu.
Ama ben beğendim.
Ah!
Ya anne.
Çok güzelsin.
Anne.
Tipin azıcık düzeldi yavrum.
Anne ya.
Çocuğum üzülme. Sana güzel diyecekler. Suratını da kapatalım.
Anne ne yapıyorsun?
Çok güzelsin yavrum sen.
Anne ne yaptın anne, bırak.
Güzel oldun çocuğum.
Anne çık, açar mısın maskemi? Bence sen benim annem değilsin. Kaçırdın beni, imdat.
Bunu mu taksak yavruma?
Hayır ya.
Saçma mı çocuğum, öyle deme. Aa.
Bır çıkar.
Aa.
Çıkar bunu.
Çocuğum çok güzel oldun sen bakayım.
Ya çıkar bunu.
Maşallah kızıma nazar değmesin. Gel kızım.
Of ya.
Gel seni pet shop'a götüreyim gel. Sen acıkmıştın değil mi? Ay kızım çok güzel oldun ya.
Diğer tarafta anne.
Komşulara gidelim mi ha? Komşu gezmesine gidelim mi?
Hala fark etmedi ya. Hala fark etmedi. Ha gidelim.
Komşu gezmesine gitmek ister misin?
Komşu gezmesi ne anne?
Komşulara gezmeye gidiyoruz işte.
Bırakman lazım hadi kucağından.
Tamam ye hadi.
Tamam.
Bekliyorum seni. Güzel ye. Terbiyeli ye.
Hala fark etmedin değil mi Maya?
Ne oldu?
Nom nom nom.
Ne oldu çocuğum?
Sen gerçekten gerizekalısın.
Ay kızım!
Ay büyüdüm sonunda, insana dönüşebileceğim artık. Vesileyi bulalım hadi, insana dönüştürsün yeter ya.
Aa, doğru ya. Sen büyüyünce insana dönüşebiliyordun değil mi?
Hı hı.
Bakayım. Up yazıyor Özgü.
Evet biliyorum.
Büyüdün yani değil mi?
Ya Maya şaka yaptım, hafızamı falan kaybetmedim, hadi büyüt.
Ha. Ama şimdi Özgü.
Ne?
Ben çok sevdim böyle.
Mayacığım.
Ya ama sen pet olarak çok...
Bak döverim ha.
Bir düşündüm de Özgü sen.
Sen beni insana dönüştüğüm zaman düşün Maya. O zaman sana noh elmas veririm. Ama şimdi dönüştürsen veririm.
Hadi ya.
Hı hı.
Ama Özgü pet olarak da hiçbir şey yapamazsın sen şimdi değil mi?
Maya.
Upa basmayalım da.
Bas bas.
Hadi gidelim.
Ya Maya dalga mı geçiyorsun? Bırak beni artık.
Komşu gezmesine gidiyoruz. Sus.
E, komşu gezmesi ne be? Bırak beni.
Komşulara gezme. Komşularda gezme.
Maya bırakır mısın beni?
Gezme tozma.
Tamam Maya bırak hadi.
Kızım.
Ne?
Gel hadi birinin partisine mi gidelim ha?
Maya.
Ha?
Hayır.
Parti buradan mı gidiliyordu? Ah! Bak kızım.
Jojo?
Kime gitmek istersin? Wednesday parti yapıyormuş kızım.
Gerizekalı.
İnanamıyorum.
Hadi gidelim. Ay kaçırmayalım, Wednesday partisi varmış yavrum. Aa, merhaba.
Aa.
Merhaba, Wednesday yok mu? Onun partisi diye geldik biz. Gel kızım şurada oturalım hadi.
Maya.
Efendim.
Ya kızım ne be?
Efendim Özgü.
Hayvan.
Sensin.
Yes yes.
Ya yanlışlıkla bastım.
Evet arkadaşlar ben duyuyorum.
Ay basmam mı?
Sakın.
Basmayacağım.
Sakın.
Basmayacağım.
Sakın.
Aa! Geri alma tuşu yok mu?
Bak.
Ne bu? Sana bu. Geri alma tuşu var mı?
Bak inek uçuyor.
İnek mi uçuyor?
Ha.
Nasıl basacaksın Özgü? Ha. <laughs>
Ya doğru ya.
Birazcık öv beni Özgü, olmaz öyle.
Seni hayatta övmem.
Öyle mi Özgü?
Vesile'yi bekleyeceğim.
Peki bekleyelim Özgü.
Bekleyeceğim.
Vesile'nin telepatik gücü yok ki.
Ya Maya tamam işte güzelsin tamam.
E?
Yani benim e, neredeyse benim kadar güzel sayılırsın.
Ha?
Öyle işte.
Neredeyse senin kadar mı? Allah razı olsun ya.
<laughs> İyi benim kadar güzelsin.
Senden?
Ee, insanların arkasından da konuşmuyorsun, yalan atmıyorsun, dedikodumuzu yapmıyorsun, eşyalarımızı çalmıyorsun.
Evet. Atmam. Asla. Çalmam.
<laughs> Yani.
Yani?
Öyle o kadar Maya, daha ne diyeyim?
Yani ben nasıl biriyim?
Öyle birisin.
Nasılım?
Ee, yap söyleyeceğim nasıl biri olur.
Nasılım?
<laughs> İyi birisin.
Ya, iyi etmez Özgü.
Dürüst birisin.
Başka?
<sighs>
Ya güzel, tatlı, muhteşem, harika mı oldu ya?
Maya bağırma kulağımın dibinde. Dedik ya.
Demedi.
Dedi. Tatlı birisin tamam hadi.
Dedi hadi. Çok tatlı.
Maya.
Evet.
Yeter. Dedim ya.
Ya. Tamam tıklıyorum.
Tıkla.
Fasulye tanenin üstüne tıklıyorum Özgü, tamam mı? Tıkladım. Ay, ay çok çirkin oldun Özgü.
Oha. Ay çok güzel.
Aman Allah'ım Özgü. Topçukken daha güzeldin ha.
Maya senden daha güzel oldum.
Ya.
Oha.
Özgü bu ne ya?
Maşallah. Lan ben erkek miyim?
Iy.
Lan erkek aslında.
Erkeksin bence. <laughs> Erkek olarak görünüyorsun.
Ya Maya yet.
Merhaba.
Aa! Allah.
Aa.
Vesile ne olur beni insana dönüşür, kafamı duvarlara vurdu, eziyet etti, kötü giyindirdi, ağzıma etti ya.
Ya sussana çocuğum. Çok güzel baktım Vesile ben.
Kafam duvara beş kere vurdu.
Maya.
Ne beşi vurup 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 durdu beşten daha fazla.
Beş kere mi?
Bana küfür etti, eziyet çektirdi, çile çektirdi takipçilerim.
Tamam kızım sus. Ağzın ortasını çakıvereyim ha.
Aa, ay, ay vuruyor.
Sana.
Aa, kolum.
Hayır Vesile. Ben çok güzel.
Ay, cimcikliyor.
Çok güzel şeyler yaptım ona.
Maya sen kendini klonladın. Yok.
Aa.
Aa, her yerde ben varım.
Harbi. <laughs> Pinkie Pie'in o bölümü aklıma geldi.
<laughs> Benden asla kurtuluş yok.
Kendi,
<laughs>
kendini klonladığı bölüm var ya.
Neyse. Hazırlanın, ışınlanıyoruz.
Heh, evet hazırım Vesile, ne olur al beni.
Işınlanıyoruz.
Sen tamam.
Sessiz bir ortama gidiyoruz. Ee?
Vesile artık şu üstümdekileri çıkar.
Ay Özgü. Sana ne yaptılar?
Efendim. Maya kalk, o kafamı çok duvara vurdu.
Ay yazık ya. Maya niye böyle giyindirdin Özgü'yü?
Aa, benim acıyor.
Ya bence çok yakıştı ya. Baksana muhteşem oldu.
Ya git Allah aşkına ya.
Yazık ya. Ay inanamıyorum Özgücüm.
Efendim.
Sen böyle birazcık erkeğe benzemişsin.
Yani bir tık hani yeleli falan erkek gibiyim ama pembe
Keşke bu peti seçmeseydin ama neyse.
pembe erkek aslan. Ben ne bileyim erkek olduğunu.
Evet bakalım şimdi. Aynı şekilde seni insana dönüştüreceğim.
Ya dönüşmese. Ha. Sus be. Sen şimdi görürsün gününü.
Dönüşmesi, dönüşmesi.
Sen benim dediğim zaman yapmadın.
Vesile, Vesile, Vesile dönüşmesi ne olur.
Aynen. Görürsün sen. Bekle bekle.
Dönüşmesi, Vesile, Vesile, Vesile. Ya Maya öyle kalamaz. Evet şimdi. Hazır mısınız?
Evet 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 evet.
Hazırız.
Lütfen Vesile hadi.
Ha, tamam inşallah yapabiliriz.
Vesile hadi sen de önümü bile göremiyorum bu gözlükle.
Ben bunu yapmayı denedim, pete dönüştürmeyi, böyle ruh değiştirmeyi ama geri çevirmeyi üzerinde daha çalışmalarım var.
Ne diyorsun ya sen? Ne diyorsun lan? Döverim ha.
İnşallah olur Özgücüm.
İnşallah. Dua et olsun Vesile.
Döverim möverim. Ne oluyor Özgü?
Neyse.
Sen bana emir veriyorsun.
Dua et olsun Vesile.
Evet ya, sen Vesile'ye emir veriyorsun.
Vesile sus be sen.
Yapmayalım Vesile. Hadi gel gidiyoruz.
Sen Maya sen görürsün.
Yok gitmiyoruz. Özgü dönüştürmeden hiçbir yere gitmiyoruz.
Görürsün.
Buradayız. Akşama kadar burada oturacağız ha. Tamam. O zaman sessizlik Özgü. Vesile ya yapmasa.
Maya sen görürsün zaten, ben şimdi sen görürsün.
Tamam tamam yapıyorum. Aganda, maganda, Uganda, Buganda, aslana, o ya. Tamam şimdi dönüşe ya. Puf. Aa ne oluyor be?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ay ay bir dakika.
Ay!
Aa!
Ay çok.
Ya.
Ah. Ay ben benim.
Özgü.
Ben benim.
Ay işe yaradı, inanamıyorum Özgü.
İnanamıyorum, ben benim. Ay canım kahküllerim. Ay Vesile teşekkür ederim. Çok güzel.
Rica ederim canım, rica ederim.
Çok. Ha. Bu arada hı, ben de kendi karakterime dönüşeyim.
Özgü. Şey. Aa, ne oldu Özgü? Nereye gidiyoruz? Ben okula gitmek istemiyorum. Ay ben buradan çok sıkıldım Özgü.
Ben bunu iade etmek istiyorum.
Aa Özgü ne yapıyorsun?
Bozuk bu.
Ne yapıyorsun?
Bozuk değilim ben.
Heh.
Sen bozulmuştun Özgü.
Bir dakika bakayım. Senin yanağında fasulye taneleri mi var?
Hayır, kalp onlar.
Ha, anladım.
Kalp onlar.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Ah! Ah! Özgü ne yapıyorsun?
Al sana, al sana, al sana.
Kafam. Aa! Özgü kafa.
Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir.
<laughs> Kafam acıdı.
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Kafam
Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevimsiz erkek çocuğu gibi. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Kafam
Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
acıdı.